Genel izleyici için uygundur.
Trabzon'dan herkese merhaba. Cem Seymen ben. Çok güzel bir havada geldik gerçekten Trabzon'a. Bu kadar iyi bir havanın bizi karşılayacağını beklemiyordum. Hikaye de çok güzel. Balıkçı Barınağı'ndayız. Trabzon Balıkçı Barınağı. Trabzon'a gelme sebebim eskimeye yüz tutmuş ama asla eskimeyen, kaybolmaya yüz tutmuş ama kaybolmasını asla istemediğimiz bir el zanaatı işin. Kazaziye, hasır ve telkari M.Ö. 2000'li yıllardan başlamış bir işleme sanatı. Yeni jenerasyonların bu yani el zanaatlarına olan ilgisini arttırmak ihtiyacındayız tabii doğal olarak. Trabzon'un müthiş bir gururu, müthiş bir geçmişi, görkemli bir tarihi. Dolayısıyla bu konuyu Trabzon'da yaşatmak için girişimciliğe başlamış Kenan Bey'le buluştuk burada. Kenan Bey mühendislik eğitimi almış birisi ve aldığı mühendislik eğitimini el sanatlarının o matematik inceliğiyle dokunmuş tarafı ilgisini çektiği için acaba bunu yaşatmak için benim üstüme düşen, bu toprakların çocuğu olarak benim üstüme düşen nedir diye sormuş. Ortaya muazzam bir girişimcilik hikayesi çıkmış. Atölyelerde işlenen bir tabii ki sanattan bahsediyoruz ama burada niye, balıkçı barınağında niye duruyorsunuz derseniz çok güzel de bir hikayesi var. Balıkçıların karıları evlerinde kendilerine gelir olsun diye bu sanatı devam ettiriyorlar. Muazzam bir şey ama şöyle, yani bunun daha yaşatılması için altyapısının desteklenmesi gerekir. Burada belediyelere, sivil toplum kuruluşlarına, sanayi odalarına, ticaret odalarına çağrım, bu sanat ölüp gitmesin, tam tersine dünyaya pazarlayabileceğimiz iyi bir teknoloji, iyi bir tasarım, iyi bir çizim, iyi bir fikirle bence çok daha muazzam bir hale getirebiliriz. Kenan Bey merhabalar, bizi burada ağırladığınız için çok teşekkürler. Ben biraz bahsettim ama bu balıkçı barınağında çekim yapmak istedik. Sebebi neydi? Siz bize tavsiye ettiniz, biz de tavsiyeye uyduk geldik.
Evet, şimdi bu sanatın önemli temsilcileri Trabzon'un karakteristik bölgelerinden biri olan Faroz'da ikamet ediyorlar. Yoğunlukta buradalar. Farklı mahallelerde de varlar. Ama Faroz'un Trabzon tarihindeki en önemli kısımlarından biri balıkçılarla dolu bir mahalle olması. Balıkçılar balığa gidiyorlar ve evlerinde eşleri ek gelir olsun diye kazaziye ile hasırla ilgileniyorlar. Bunları örüyorlar ve gelirlerine bir katkı sağlıyorlar. Ve bunu işte kazaziyenin ilk Eserlerini milattan önce 2800'lü yıllarda görüyoruz. Müthiş bir...
Çok eskilere dayanıyor.
Evet ve Trabzon'da, Faroz'da bunun temsilcileri devam ediyor. İlk eserleri Lidyalılar veriyor. Daha sonrasında hasır, Trabzon hasırı dediğimiz alanda 1900'lü yıllarda Trabzon'da Rus ihtilali sonucunda Kafkaslardan etkilenmesiyle birlikte burada hasır örümünü öğreniyorlar 1900'lerde. Trabzon, ünlü Trabzon hasırı da bu şekilde doğuyor ve şu anda coğrafi işaretli ürünler olarak telkari, kazaziye ve hasır Trabzon'a temsil edilmeye devam ediyor. Ve ağırlıkta da Faroz'da ikamet ediyorlar. Bu geçmiş tarihlerinden dolayı buradalar.
Kazaziye geçmişte de gümüş değil mi?
Evet.
Gümüş aslında altın olarak değil, gümüş olarak yapılmış.
Altın da uygulamaları var. Aslında kazaziye bugün de altın uygulamalarıyla karşılaşabiliyoruz. Nadir ustalar bunların üzerinde çalışıyorlar. Evvelden bunlar işte sarayların mücevherleri, önemli insanların, birinci sınıf insanların mücevherleri iken zamanla biraz daha kıymeti azalıyor. Bugün yani tam istediğimiz durumda değil aslında.
Onu yükselteceğiz. Kenan Bey, şimdi gençler bilmez ama estetiğin ve müthiş sanatın boynumuzda olması, göğsümüzde olması, elimizde olması bence geleceğin işi. Çünkü el sanatları bundan sonra hak ettiği yere bence gelecek. Yok çünkü. Bir örneği daha yok. Endüstriyel üretimden çok kişiye özel üretimler yaptığınızı söylediniz. Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Evet. Zaten bu işe başlarken asıl niyetim bunu daha özelleştirebilir miyiz? Bunu daha gençleştirebilir miyiz üzerineydi. Bunun üzerine çalışmalar yapmaya devam ediyorum. Tabii bu özelleştirmeleri yaparken bazı teknik eksiklikler yaşıyorduk. Nedir? Mesela Trabzon'da üretildiği için bu ürünler insanlar Türkiye'nin başka bir tarafından ya da dünyanın başka bir tarafından bu ürünü kendine özel ürettiremiyordu. Orada bir kuyumcuya gidiyordu ve kuyumcunun elinde ne varsa onu alabiliyordu. Biz online'da bu problemin sonucunu üretmeye çalıştık.
Benim de asıl istediğim bu. Üretilen bir ürün çok güzel ya bazen.
Hı hı.
Türkiye'ye özgü ya. Başka dünyanın hiçbirinde bulunamaz ya. İstiyorum ki onu Avustralya'da da görsün, beğensin, taksın. İstiyorum ki Amerika'yı da ele geçirelim. İstiyorum ki Güney Amerikalı'ya da tanıtalım. Neyse ki dijital böyle bir alan ya, dünyanın her yerine uzanabilecek kadar büyük bir ağ var aslında. Siz de faydalandınız anladığım kadarıyla pandemiden sonra.
Yani ilk biz bu işe başladığımızda zaten ilk karşılaştığımız problem sepet toplama açısından yüksek kalacağı için ürünlerimiz güven problemi yaşadık. Yani Trendyol'la çalıştık ve Trendyol sayesinde müşteriyle aramızdaki güven problemini aştık.
Siz mi başvurdunuz mesela?
Ben başvurdum.
Nereden geldi aklınıza?
Pandemiyle beraber daralan ekonomide nasıl çeşitlendirebiliriz? Bazı problemler yaşadık tabii. Hani pandeminin başlamasıyla birlikte Biraz daha alanımızı açmaya çalıştık.
Tak diye dükkanlar, tak diye ekonomi kapanınca tabii ki bir kurtuluş çaresi aradınız. Çaresizlikten doğar ya bütün keşifler.
Ve biz gelenekselle moderni birleştirmek felsefesiyle zaten bir araya geldiğimiz için online ticaret bugünümüzün ve geleceğimizin çok önemli bir noktasında var. Ve Trabzon hasırımız, Trabzon kazaziyemiz Türkiye'nin, dünyanın dört bir yanına bir tık uzaklıkta neden olmasın dedik. Aslında mesafeleri kısalttık. Bunun için çalıştık, bunun için çabaladık.
Ne yapacaksınız peki bundan sonra? Planınız ne?
Bundan sonraki planımız yine Kazaziye'de ve Hasır'da teknik anlamda birçok problem var. Modernizasyonlar yapılması gerekiyor. Ayrıyetten gençleştirilmesi gerekiyor. Yani günümüzde günümüz insanları yaş grubum bu konuda biraz uzaklar. Yani
Onlar bildiğini yaparlar.
evet.
Sizin gibi insanlar, eğitimli insanlar da elinde böyle bir kıymet bulduğu zaman geleneksel sanatı çağdaş, bu yüzyıla uygun tasarımlarla buluştururlar. İkisinin bir araya gelmesinden belki de katma değer elde edilebilir. Ve bunun hikayesi zaten var. 5000 yıllık tarihi olan bir şeyin hikayesi olmaz mı? Tabii ki anlatılır. Önemli olan üçünü bir araya, iyi bir formda bir araya getirebilmek.
Bizim de amacımız, hayalimiz, gayemiz bu. Bu yönde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Her geçen gün biraz daha üstüne katıyoruz, öğreniyoruz.
Peki Trabzon'da var mı? Yani böyle sayıları 4000 ile 6000 arası demiştiniz galiba.
Evet.
Bu odanın verdiği bilgiler mi?
Odanın verdiği bilgiler, kayıtlı olan örücü sayıları 4000 ila 6000 arasında örücü var. Ve 4000 ila 6000 arasında örücü evine Trabzon'da katkı sağlıyor. Ek gelir getiriyor. Bunlarla devam ediyorlar, fayda sağlıyorlar. Biz de bu anlamda onlara nasıl katkı sağlayabiliriz? Onların bu çalışmalarını nasıl daha kıymetli hale getirebilirizin çalışmalarını yapıyoruz. Bu manada ulusal ve uluslararası çalışmalar yapıyoruz.
Kişiye özel tasarımları işleyebilmek, üretebilmek için yeteri kadar peki altyapı var mı? Yani bu 4 ila 6 bin arasında işleyici var dediğiniz bu el emektarları yeni tasarımlara uyum sağlayabilecek durumdalar mı?
Hı hı. Yeni tasarımlara gayet uyum sağlayabilirler. Bizim gençlerle buluşmaları gerekiyor. Onların alışılagelmiş alışkanlıkları var. Bizim de yaratıcı zekamız ve bugünün günümüz koşulları ve günümüz tarzını buna uygulamamız gerekiyor. Yani gençlere ihtiyaç var. Daha fazla gence ihtiyaç var. Bu sanatlar bizim şehrimizin ve ülkemizin mirası, çok kıymetli birer parçası. Bunları temsil etme noktasında biz gençlerin üzerine çok büyük pay düşüyor. Ben de bu sorumluluğu kendimde bilerek bir imalat mühendisi, bir teknoloji fakültesi mezunu bir imalat mühendisi olarak şehrime ve ülkeme bu şekilde bir katkı sağlamak, bu şekilde bir fayda sağlamak istedim. Ve ulusal ve uluslararası anlamda satış yapabilmek için çabaladım. Bugün Trabzon'un bu kıymetini dünyanın öbür ucunda Filipinlerin bir adasına bile gönderebiliyorsunuz ki gönderdim. Hatta daha komiği Trabzon'dan Trabzon hasırı alan da olmuştu. Ona çok gülmüştüm. Ya
Ne kadar güzel bir şey ama Filipinler'de haritada yerini bulabileceğimiz bir adaya bile satış yapabiliyorsun. Ama aynı zamanda yaşadığın şehirde online olarak senden sipariş edilebiliyor. İşte dünyanın buluşması, küçük bir köye dönüşmesi bence bu. Büyük fırsatlar var. Yeterince hayal kurarsan ve iyi bir ürün ortaya çıkararak, iyi bir ahlak sahibi esnaf olmayı kafana koyup da var olanla yetinmeyip daha iyisini başaracağım diye inat edersen, sabredersen dünya ayağının altında aslında. Başarı hemen şurada. Yeter. Önemli olan iyi iş yapmak.
Yani artık dünya bir tık uzağınızda ve ülkemiz üretmek için inanılmaz cevherlerle dolu. Yani ben sadece o derya denizde bir kum tanesini temsil ediyorum şu an. O kum tanesi için çalışıyorum.
Düşünebiliyor musun? 6500 ton altın rezervimiz varmış bizim Türkiye'de, keşfedilmiş. Ve bunun sadece son 50 yılda 10 tonunu çıkarmışız. Ve ne yazık ki bunu da yabancı firmaların teknolojisiyle çıkarıyoruz. Ben istiyorum ki bu rezervi kendi imkanlarımızla çıkaralım. O teknoloji gelişsin, kendimiz o teknoloji üretelim ve bunu da böyle sanatlarla işleyip dünyaya anlatalım.
Umarım bizim gibi gençlerin de katkılarıyla bu alanlarda çalışmaların artmasıyla birlikte bunu da bir gün başaracağız. Yani bunu yapabilecek potansiyel, zeka, kalite hepsi bizim gençlerimizde de var. Yani çalışmanın, başarmanın formülü basit. Çok çalışmak. Yani başarmak çok çalışmaktan geçiyor ve fark yaratmaktan geçiyor. Yani bu ülkede bunu yapabilecek potansiyelde çok genç var. Çok arkadaş var. Sadece adım atmak lazım. Adıma attıktan sonra, başladıktan sonra gerisi çorap söküğü gibi geliyor. İyi niyetli olun, güzel olun yeterli.
Bu sınırların ortadan kalkması gerçekten müthiş. Bu e-ticareti bizler de yeni yeni keşfediyoruz ama Türkiye gibi bu kadar potansiyeli büyük bir ülkede o kadar çok ürün var ki, hem de coğrafi işaretli o kadar ürün var ki dünyaya bunları tanıtmak için müthiş bir fırsat. Tüketici peki değişti mi? Yani e-ticaretteki tüketici profili farklı mı? Mesela benim aklıma gelir. Gelmez mi onların da aklına alırken?
Tabii ki.
Gümüş alıyor sonuçta. Güvenli mi acaba diye.
Güvenli mi acaba diye sorularının cevabını aslında online satış platformları çok güzel veriyor. Aracılık ederek bu güvenliklerini sağlıyorlar. Haricinde zaten bu güvenlik şeyleri, Aracılarını da araştırdıklarında çok güzel nasıl güvenli alışveriş yapabileceklerini de öğreniyorlar. Haricinde bu ürünler lüks tüketim ürünleri. Aslında çok komik bir şey var. Lüks tüketim ürünlerini mağazadan satın almak istediğinizde hukuki olarak iade hakkınız yok, biliyor musunuz? Ama online'da alışveriş yaptığınızda online alışveriş adı altında yaptığınız için sizin bir iade hakkınız, erişim hakkınız var.
Ha. Ya da galiba iade ediyorsan %15'ini mi 20'sini mi ne kesip de iade alıyorlar filan. Öyle bir şeyler de var kuyumcularda.
Yani online'da yok. Ben tamamen online alışveriş üzerine çalışıyorum. Online'da hiçbir fark ödenmeksizin gayet iade de edebiliyorlar. Gayet güvenlikli bir şekilde alışveriş de yapabiliyorlar. Özellikle bizden talep ettikleri özelleştirilebilir ürünler. Kendilerine özel ürünler istiyorlar. Kendi ölçülerine özel ürünler istiyorlar. Üzerlerinde kendi isimlerinin yazdığı ürünler istiyorlar. Bu alanda daha çok talep görüyoruz.
Bir mühendis olarak telkariye baktığın zaman üretim sanatı, üretim biçimi, el sanatlarındaki o incelik, çünkü mikronla işlenen bir ip haline getirilmiş bir gümüşten bahsediyoruz. Müthiş bir teknik. Etkiliyor mu seni de?
İnanılmaz. Zaten bu hikayeye böyle başladık. İnanılmaz etkiliyor. Çünkü her miliminde bin bir tane emek var. Her miliminde çok küçücük işçiliklerle beraber bir bütün meydana geliyor. Büyüleyici bir şey. Bunu dünyanın herhangi bir noktasında görseniz bunun karşılığını çok çok daha büyük alabilirsiniz. Bizim niyetimiz, hayalimiz bu sanatları o noktalara taşıyabilmek.
Ben de senin gibi bir genci böylesine bir misyon üstlendiği ve bu heyecanı taşıdığı için kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkürler. Başarılar diliyorum Kenan Bey.
Sizden bu şekilde bir övgü almak benim için çok gurur, onur verici. Aynı zamanda bir hikayeyle de anekdotu paylaşmak istiyorum. 2016 yılında, aslında ben 2019'da bu işi kurmadan önce 2016 yılında sizin bir programınızla başladım. Para Dedektifi diye bir programınızda İsviçre'nin bir köyünde bir üretimden bahsettiniz. Bir köy dışa göç vermiyordu ve inanılmaz yüksek bir refah seviyesi vardı. Bu bende inanılmaz bir çığır açtı, kapı açtı.
Sadece geleneksel peyniri çok iyi işleyebildikleri ve bunu dünyaya satabildikleri için.
Ve çok iyi pazarladı. Ve Trabzon'un güzellikleri geldi aklıma. Yeşillikleri görünce köyüm, memleketim aklıma geldi. Ve o günden sonra neden Trabzon böyle bir yer olmasın hayaliyle tutuştum. Aradan 3 sene geçti. Bu anekdotu da sürekli paylaşırım. Ve bugün de nasip oldu. Sizinle yolumuz kesişti.
Harika, çok sevindim. Başarılar.
Çok teşekkür ediyorum.
Takip edeceğiz sizi.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Binlerce Kenan var Türkiye'de. Binlerce girişimci ruhu var.
Binlerce heyecan sahibi insan var ve Türkiye çok özel bir coğrafya. Farkında değiliz elimizdeki kıymetin ne olduğunu. Yani el sanatlarından tutun da yeraltı ve yerüstü değerlerimize kadar. Kenan benim programlarımdan birini izlemiş ve orada başarı, tutku, başarısızlıktan korkmama ve başarı için asla pes etmeme duygularını içine yerleştirmiş. Yıllar sonra benden Trabzon'da bir kameranın önünde buluştu. Bunlar hayallerin gerçekleşmesi için ilk adımlar. Bütün girişimcilere buradan seslenmek isterim. Vazgeçmeyin. Siz bir teksiniz. Hayalleriniz önemli. Geleceğe dair planlarınız önemli. Ama pes etmek için çok sebep var. Pes ederseniz kendinizi mutsuz edersiniz. Bence her şey için denemeye değer. Türkiye için. Ben Cem Seymen. Trabzon'dan sevgiler.